Kardeşlerim şimdi hemoroide devam ediyoruz. Kabızlığa devam ediyoruz. Kabızlıktan kurtulmanın çaresini anlatacağız. Tuvaletleri göstereceğiz. Nasıl yapmamız lazım? Tuvalette nasıl oturacağız onu anlatacağız.
Anlatacağız, evet.
Şimdi Serap Hanım'ın bu çorbada kabızlıktan kurtulmak isteyenler için mükemmel bir çorba. Çocuklarınızın da çok seveceği sağlıklı bir çorba. Evet, buyurun bakalım sakala çarpan çorbanızı duyalım bakalım nasıl yapıyorsunuz.
Duyalım bakalım, tamam.
Ve seyredelim.
2 yemek kaşığı seyredelim. 2 yemek kaşığı tereyağımız var. İsterseniz siz bunu 1 yemek kaşığı da yapabilirsiniz. Ama tereyağının da bağırsakları çalıştırma özelliği var. Ondan da yararlanarak tereyağımızı güzelce tencerenin içine koyduk. Hiç ısıtmıyorum. Hepsini aynı anda yapacağım. Bir tane kuru soğanımız var. Bir tatlı kaşığı salça. Bazı yörelerde salça konmuyor. Aslında Anadolu'nun birçok yerinde geçiyor ama Afyon yöresine ait diye duydum. Şöyle yarım su bardağı mercimeğimiz var. Yeşil mercimek. Haşladık, bu kadar oldu. Şişti. Yarım su bardağı mercimeğimizi haşladık. İçine tuzunu da atacağım. Hepsi bir arada pişsin diye. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz. Bir tatlı kaşığı kadar kuru nane. Bir çay kaşığı karabiber attım içine. Ve bunun üzerine de 6 su bardağı kemik suyu. Normal su da koyabilirsiniz. Ama biz hani kemik suyu faydalı diye bunu da ekliyoruz. Karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Pişirdikten sonra içine, biraz piştikten sonra içine şehriye atıyoruz. Tel şehriye atıyoruz. Yarım su bardağı da tel şehriye atacağız. Bitti, bu kadar. Harika bir çorba.
Peki unu ne zaman koyacaksın? Un ya da kepeğe koyacaktın hani bir de.
Ya, un da koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz Feridun Bey.
Ha.
O size bağlı.
Biraz özleşsin diye
Yani isterseniz biraz özleşsin diye hadi sizin için şöyle bir tatlı kaşığı atalım. Nasıl olsa karıştırarak.
bu unun yerine kepek de koyabilirsiniz. Bu unun yerine mısır unu koyabilirsiniz.
Kepek de koyabilirsiniz.
Bu unun yerine yulaf unu koyabilirsiniz.
Ama
Bağırsaklarınız daha güzel çalışır. Aklınızda olsun.
evet.
Kepek ve yulaf unu. Yulaf unu aynı zamanda kolesterolü düşürücü özelliği var yulafın. Çok enteresan. Yulaf unundan, yani yulaflı yiyecekler yendiği zaman kolesterolde de düşme oluyor. Böyle enteresan bir özelliği var kolesterol.
Buna çorba dedik ama bu aslında bir öğün gibi oluyor. Bir kere çok tok tutuyor bir. İkincisi mercimek bağırsakları çok güzel çalıştırıyor.
Doğru. Doğru.
En önemli özelliği o.
Mercimek başlı başına bir nimet.
Evet.
Her hafta en az bir veya iki tane baklagiller, yani mercimekti, kuru fasulyeydi, nohuttu, Barbunyaydı, börülceydi, ağzınıza sağlık, bunlardan yiyiniz.
Yeşil mercimek.
Çocuklarınıza yediriniz, alıştırınız. Ne olursunuz çok önemli, çok önemli, aklınızda olsun. Balık önemli, kuru baklagiller önemli. Bunları muhakkak yapmanız lazım bağırsaklarınız güzel çalışması açısından.
Evet.
Şimdi sevgili kardeşlerim, devam ediyoruz programımıza. Neyle devam ediyoruz? Hemoroidin nasıl olduğunu hemen hızlıca gösterelim. Bakın büyük abdestimiz geliyor, geliyor böyle gösteriyor. Bakın buradan devam edelim hemen.